İyi akşamlar. Hazırsanız buyurun hocam.
Müthiş bir geri dönüş oldu. Hem geçen haftaki maçtan hem de Trabzon maçından. Ve bunun karşılığında ligde kaldık. Oyuncularımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Konyaspor camiasına hayırlı olsun. Konya şehrine, taraftarına hayırlı olsun. Çünkü bundan 3-4 hafta önce bu takım ligde düştü denmişti. Bunu birçok kişi söyledi. Ama baktığımız zaman, gördüğümüz zaman, inandığınız zaman, kendinize güvendiğiniz zaman ekip olarak, takım olarak ve sahaya yansıttığınızda bu oluyor. Hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum.
Soru var mı?
Teşekkürler.
Sağ olun.
Tamam mı? Var mı şey?
Soru var mı?
Öncelikle şampiyon olamadığımız için bütün camiadan, taraftardan özür diliyoruz. Maçla ilgili gelince bana göre 3-4 maç haftadır bence en olumlu oyunumuzu oynadığımızı düşünüyorum. Hem oyuncuların isteği, arzusu, coşkusu, maçın gidişatına bakıldığı zaman kazanmaya yakın taraf bizdik. İyi oynadığımızı düşünüyorum ama maalesef bu seviyede eğer bireysel hatalara çözüm bulamazsanız, bu kadar bireysel hata yaparsanız sonucunda da maalesef 3-1 öne geçtiğiniz maçı kazanamıyorsunuz, kaybediyorsunuz. Genel itibariyle bakıldığı zaman ama oyuncuların isteğinden, arzusundan, oyun coşkularından memnunum. Dediğim gibi bu seviyede eğer bu hataları, bireysel hatalar yaparsanız maçı kazanamazsınız.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.